Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorum uzun bir süredir video atamıyordum ama bazı sebepleri vardı. Belki ileriki videolarda buna değiniriz, anlatırız. Bugün uçum kümesindeki kuşları uçuracağım. Bu tarafta uçurmadığım kuşlar var ama onları da bir salacağım çünkü kanatları eksik. Burada da yeni yeni uçurmaya başladığım kuşlar var. Dışarıda da iki tane kaçırdığım damızlık var. Hatta eşimin kaçırdığı <laughs> diyeyim.
Eyvah.
Yanlışlıkla kaçırmış iki tanesini. Onlar hiç alışık değil. Fatih'in kuşlarıydı. İnşallah bu videoda da onları indiririz. Karşı çatıda bazen kalkıyorlar. Oyun falan yapıyorlar. Şu an yabaniler kalktı. Onlardan bir haber yok. İnşallah onları da bu videoda indiririz de. Fatih de rahatlar. Çok üzüldü çünkü Fatih. Onun değer verdiği kuşlardı. Damızlıktı. Son iki tane kuşu kalmıştı bende. Bakalım kısmet. Kısmetimizde varsa indiririz. Önce buradaki kuşları bir çıkartalım. Bir uçsunlar. Bu kümeste bir tane makaslı kuş var. 5 tane de uçan kuş var. Şöyle açalım da onlar uçsunlar. Çıkın bakalım. Hadi hadi hadi. Çıkmaya niyetleri de yok. Bu kuşları diğer videolardan bilirsiniz zaten. İki tane mavi benim kendi yavrularım. Sabunilerin yavrusu. Bir tane çikolata var Kırıkkale. Bir tane dumanlı var Sivas. Şu da Kayseri'den gelen miski. Elimde de makaslı bir kuş. Bir kaldıralım bakalım uçsunlar. Hadi. Sıka girmiş. Cansu. Bu kuşun biraz sıka girmiş ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Cansu buradan çekersen kuşlar inerken inmezler sen orada olursan.
İnşallah diğer iki kuş da gelir ya.
İnşallah bakalım, hiç ortada yoklar ama. Bakacağız artık. Benim gözüm de onlarda zaten. Sen bizim kuşları çek. Ben onlara bakıyorum. Bizim kuşlar da üçlü iki olarak ayrıldılar.
Evet, yabanilere karıştı bizim kuşlar. Ama ayrıldılar. Şu an 3-6 kuş var. Acaba bir tanesi şey mi diyeceğim ama yabani ya. Ben takip ediyorum o kuşu.
Yabanilerin kalkışını çekebildin mi bak?
Evet.
Oraya atmaca dalıyor galiba. O yüzden topluca bir hareketleniyorlar. Ama atmaca göremiyorum ben. Onlar ürkünce öyle bir kalkıyorlar topluca. Bak gene kalktılar bak. Bir şey saldırıyor onlara ama. Bizim kuşlar da dörde düştü. Hatta birisi bizim değil.
Gerçekten.
Dur bakalım. İndirelim artık kuşları. Dağıldılar. Dumanlı geliyor.
Dumanlıyı görüyor musun?
Yok dumanlı. Şu mu? Evet geliyor. Orada. Bak yabanilerin arasına karıştı.
Geliyor.
Evet, çok sıka girmiş arkadaşlar yani. Dumanlı uçmaya uçmaya güzel bir kuş. Ama olsun, yine indi yerine. Şimdi bunları bir içeri koyalım. Diğer kuşlarımızı göstereyim ben size. Şimdi bakalım. Evet, bizim kaçan kuşlardan bir ses çıkmadı. Demek ki gitmişler. Burada uçuyorlardı ama maalesef göremedik. Buradaki uçan kuşlara bir bakalım. Burada kuşların ağırlığı Kayseri'den arkadaşlar. Kanat sesi taramalı gibi. Yabaniler gene kalktı ama. Evet, buradaki kuşlarımız arkadaşlar son telekteler. O yüzden uçurmuyorum. Sadece gezmeler için çıkarıyorum. Yani 10-15 gün sonra büyük ihtimalle uçurmaya başlarız. Şurada gördüğünüz beyaz Kayseri'den gelme bu kuş. Arap var bir tane. O da Kayseri'den gelme. Şu çikolata Kırıkkale. Şu da Sivas olması lazım. Diğerleri Kırıkkale diyebiliyorum. Ama hepsinin kanadında bir eksiklik var. Gerçi bayağı uzamış. Kanatları tamamlanmış galiba. Bu da makaslı kuşumuz. Evet, şahtelekleri uzamış arkadaşlar. Bayağı belli ama ben gene bir 10 gün daha dinlendireyim onları. Ardından uçurmaya çalışırız. Özellikle şu ala, beyaz ve Arap'tan bayağı umutluyum. Hep birlikte artık görürüz.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bayağı uzun zamandır video atamıyordum ama bundan sonra atmaya devam edeceğim. Damızlık kümeslerimizde de değişiklikler var. Giden kuşlar var. Gelen kuş yok sanırım ama gidenler var. Elediklerim, ayıkladıklarım var. O yüzden biraz sadeleştirdim. İki tane kümesim var orada. Onları da bir dahaki videoda göstereceğim. Yavrular var. Yeni çıkan yavrular. Onları da sizlerle paylaşacağım ama bayağı kuş azalttım oradan. Dediğim gibi bir süre video çekemedim. Bazı sıkıntılar vardı. İşsel sıkıntılar vardı. Şu an işler yoluna girdi gibi. Bundan sonra kısmet olursa artık videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.